Arkadaşlar merhaba, bugün Minecraft'ta çeşitli yatak şekilleri göstereceğim. İlk yatağımız kuvars blokları ile ilgili. 3 tane böyle bir şey koyun. Saksı nerede? Ha, saksı alın. Sonra istediğiniz bir şey alın. Ben bunu istiyorum. Böyle koyun. Sonra böyle yapın. Bak 1, 2, 3. Güzel bir yatak şekli arkadaşlar. İlk yatağımız böyle, hatta siz isterseniz böyle onu daha güzel yapabilirsiniz. Bakın gördünüz mü? Böyle de güzel. Böyle kaplıyorsunuz işte. Reklam geldi arkadaşlar. Her videomda hep reklam geliyor arkadaşlar. Reklamlar için özür dilerim sizden. Böyle koyuyorsunuz bak. Gördünüz mü? Hatta böyle bunu bayağı güzel yapabilirsiniz işte böyle. İkinci yatak şeklimiz böyle bayağı bir güzel bir yatak şeklimiz bu. Çok büyük olacak, o yüzden bunu ben böyle buraya böyle böyle bakın, böyle yapın, böyle yapın. Ben şu yatağı alayım. Sonra bunu böyle getireyim. Yine full doldurun. Olmadı galiba. İçe doğru. Bakın böyle yapın. Sonra yan kaplayın. Abi yataklar beni çok sinir ediyor. Hah tamam. Böyle koyun. Böyle yapın. Sonra diamond block alın bakalım. Vay. Şimdiden güzelleşmeye başladı. Sonu çok güzel olacak. Koyun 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 böyle. Bak böyle yapın. Ben buraya koymayı unuttum. Sonra istediğiniz bir merdiveni alın. Burada da bitiyor video diyorum. Yatağımız burada bitiyor. Yanlış yapıyorum.
Yapın böyle. Böyle böyle devam ettirin bunu. Hayır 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 hayır. Yanlış yaptım. Hop hop hop. Koyun. Hı. Çok uzun sürüyor arkadaşlar bu yatağın şekli. Burayı isterseniz sarabilirsiniz. Hı, tamam. Bakın bu bitti. Bu kadardı. Böyle bir güzel yatak şeklimiz var. Bunu da deneyebilirsiniz. Hatta full böyle katlayabilirsiniz. Bunu hatta göstereyim. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz. Katlıyorum. Abi şaka yapıyorsun. Çok güzel oldu. İkinci yatak şeklimize geçelim. Böyle alıyorsunuz. Kuvars bloğu alıyorsunuz. Böyle dörtlü şeyi açıyorsunuz. Elim çarptı, elim çarptı. Hı. Böyle yapın. Yatakları koyun. Böyle böyle bunları koyun. Böyle değildi galiba. Ben yatak şeklini unuttum mu? Hayır hayır unutmadım. Böyle yapın. Sonra böyle meşe çitlerini alın. Üçlü üçlü alın. Sonra yarım blok alın. Bunu ben böyle böyle koyun. Tamam. Sonra bunları böyle böyle değildi. Nasıldı? Arkadaşlar ben aklıma gelsin bu nasıl yapıldı, hemen geri geliyorum. Arkadaşlar hatırladım bak. Böyle böyle yarım bloklar koyuyordunuz. Unuttum ben az. Sonra bunun üstüne böyle halı koyuyorsunuz. Bak.
Bu kadar. Bu yatağımız böyle. İkincisine geçelim. Bunun aynısı aynı bak. Koyun bak. Böyle. Böyle de yapabilirsiniz. Sandık da koyabilirsiniz. İstediğinizi yapabilirsiniz. Ben diğer yatak şeklimize geçelim. Bu şey için, oduncular için. Bunu üçlü götürüyorsunuz. Böyle. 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 Ya. Bir şakamız. Arkadaşlar böyle yapın. Sonra burayı bir tık daha uzatın. Ben yanlış yaptım. Bir tık daha uzatın. Onu kıracağım. Tamam. Böyle. Bu yatak şeklimiz de böyle işte. Bak. Böyle güzel bir oduncular için yatak şekli. Bunu daha güzel yapmak için de böyle hatta ölü bitki alayım. Böyle yapın. Böyle süsleyin. Ölü bitkiyle. Ya da istediğiniz bir kahverengi şeyle süsleyin. Çiçekle. Ben uyumak istiyorum. Akşam oldu olacak ha. Sonra doğru yapayım ben. Nereye yatağımız? Burada. 2, 3, 4, 5 tane yapacağım. Bu da biraz saçma demeyeyim ama böyle bir yatak şeklimiz de var. Bunu da bir yapmak istiyorum ben. Life yaptım az önce. Bir tane daha var bunun aynısı. Beşinci. İsterseniz böyle de yapabilirsiniz.
Sonra burayı full diamond'la kaplayabilirsiniz. Oralar boş mu kaldı? Hemen çözelim. Altın blok yardıma koş. Güzel. Bir de son olarak buralara da demir blok koy. Ben burayı biraz taşacak. Yani böyle zenginseniz bunu yapabilirsiniz. Böyle zenginler için. Bu yatak zenginler için tasarlanmış. Hemen beşincimize geçelim. Nerede? Arkadaşlar bu oyun, bu yapı hilesini bir daha göstermek istiyorum. Yani çok beğendim yapı hilesini bu. Yani böyle şeyiniz mi pislendi? Böyle yapın bak. Hemen yatağınızı temizleyin böyle. Elinize böyle ya şey alın. Neydi ya? Yün alın ya da süngerle böyle yalancıktan böyle sürün. Hadi. Sonra bak tıkladığınızda böyle zıplama desteği gibi böyle çok zıplıyorsunuz bak. Gördünüz mü? Bu hatayı hala kaldıramamışlar. Böyle. Geçelim diğer yatak hilemize. Nerede ya? Bu da maden yatağı. Biraz komik adı var. Olarak ne alalım? Bu kadar da bu kadar arkadaşım. Elmas cevheriyle böyle güzelleştirin. Sonra altın koyun. Demir. Altın, demir. Zümrütle kaplayın. İpeksi dokunuşunuz varsa böyle madenleri böyle alabilirsiniz. Yani böyle yapın buralarını. Lapisle. Sonra kızıltaş. Ve buraya koyun. Bakın. Yatak şeklimiz oldu. Arkadaşlar bu kadar videomuz. Videoyu beğendiyseniz like atın, abone olun ve yorum yapın. Bay bay.